Valorant efsane mi gerçek mi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün efsane mi gerçek mi sorusunun yanıtlarını arayacağız. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi ilk efsane mi gerçek mi videomuzun konusu öyle mi deniyordu? Neon'un ultisiyle bu lambaları, Ascent'teki şu lambaları yakabiliyormuşuz.
Hadi bakalım.
Deneyelim. Peki burada Bloom olması gerekiyor mu?
Pil bitiyor. Ultim hazır.
Ne?
Hadi bakalım. Pil bitiyor.
Ben bunun olacağına hiç inanmıyordum bu arada. Bir diğer efsane mi gerçek mimizin konusu da şu. Burada şu an Spike'ı kuracağız. Kurduğumuzda tam patladığında içine, yani herhangi bir yere şuraya sallıyorum Q attığımda Spike'ın patladığındaki bu siyah alanı, siyah işte patladığı yer ki alanda biz etki etmeyeceğiz. Bunun içinde canlı bir şekilde kalacakmışız. Böyle bir video gördüm. Ben bunun doğru olduğuna inanıyorum bu arada. Şimdi bir bombanın patlamasını bekleyelim. Patlamaya başlıyor.
Kalkan geliyor.
Bu arada hiçbir şey de açık değildi. Hasar görmezdik falan. Yok. Bu efsaneymiş. Gerçek değilmiş. Lan beni en çok bu şaşırttı ya. Diğeri daha çok efsane olmalıydı. Daha efsane gibi duruyordu. Neyse, bu değilmiş. Bu efsaneymiş. Bu gerçek değilmiş. Bir diğer efsane mi gerçek mi sorumuzun cevabı ise burada Icebox'ta bir kaydırak varmış. Tabii ki de bu kaydırak dağ arasından kaymak kaydırak ne bu artık. Ve tabii ki de bunun için uzun bir yol gideceğiz. Ben buraları keseyim, siz de sıkılmayın. Evet, geldik şu an. Ya ben buraya gelip ölürsem burada var ya ne söverim. Icebox şurada bir yerde bak. Burada. Yani şurası işte A tarafı. Burası işte şurası B tarafı. Ne kadar ufak gözüküyor. Bölümü de kapatalım. Az önce şeyden kaldı. Hadi. Lan. Ha bir şey değil mi? CS'deki şeye benziyor. Surf şeyi vardı ya. Ona ne avradım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum ben niye her iki adımda canım gidiyor? Ya kaymayacağız mı daha? Bu kadarcık mı kaydık?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum şuradan şuraya zıplıyorum. Niye canım gidiyor benim?
Çanta yolda.
Hadi bir daha.
Çanta yolda.
Öldüm. Ya bu efsane falan değil. Bu gerçek de değil.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Bu bir bok değil ya. Bu çok gereksiz bir bilgiymiş.
<laughs> Çanta yolda. Çanta yolda.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.